Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha güzelliklerle sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, katıl butonundan bize gelmeyi, sevgiyle gelmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, ki buradasınız. Her şey gönlünüz kadar özel, gönlünüz kadar güzel geçsin diyorum. Aboneliklerinizi ve videoları beğenip abone olursanız emeğimizin karşılığı için, detaylı fallardan gelirseniz de, katıldan gelirseniz de o da sizler için. Ee, sevgiyle, güzellikle başlıyorum nacizane falınıza. Eli kolu bağlı enerjisi var sevgili e, aslanlar. Eli kolu bağlı enerjisi var. E, nedense burada e, eli kolu bağlı durumdasınız. E, bazı konularda ya evlisiniz, bir yere gitmek istiyorsunuz, gidemiyorsunuz, ya da bir iştesiniz, eliniz kolunuz bağlı, gidemiyorsunuz. Böyle bir eliniz kolunuz bağlanmış durumda. Evet aslan burçları, bakalım. Ee, tavuk yuvaya oturmuş, duanız kabul oluyor. Bunu söyleyelim öncelikle. İşse iş, paraysa para, evse ev, arabaysa araba. Her şekilde gönlünüzden ne geçiyorsa o olacak. Ee, güzel haberler var. Özellikle F harfli bir F harfi dedim ama Y harfi ve E harfi olabilir bu kişi. Ee, ev kurma, ev alma durumları var isminin içinde. Büyük bir ev gözüküyor. Açıkçası ya yeni yuva kuruyorsunuz ya da bir yerden ev alıyorsunuz. Apartman kapısı gibi göründü bana. Ee, ve müjdeli haber var. Ee, açıkçası miras yoluyla da gelebilir ve güzel bir yola gidiyorsunuz. Yolun başında da e, kurt gibi bir şey var ki bu da çok uyanık bir şekilde çok güzel kazanımlar olacağını, gücün de sizde olacağını gösteriyor. E, açıkçası e, S ve M harfi olanlar var yola gidecek e, ve sevdiklerinizin de size sadık olduğunu söyleyebiliriz burada. Ve çok uyanık davranacaksınız. E, elinizden bir şeyleri almak isteseler bile izin vermeyeceksiniz. Böyle bir uyanıklıkta, inlikte, cinlikte görünüyor sizde sevgili aslanlar. Evet, burada da e, bir ağaç çıktı, köklü bir birliktelik, deniz atı muradınızın olması ve e, burada da e, bir füze gibi bir şey çıktı, gidecek, gitti, gidecek, fırlatıldı, fırlatılacak gibi ama e, çok çabuk bir olaylar yaşayacaksınız. Bir de murat kuşu çıkmış, muradınız olacak e, ve e, sevgiyle de korunacaksınız burada.
Ee, ama çok önemli sürpriz gelişmeler, sürpriz olaylar, beklemediğiniz zamanda beklemediğiniz şeylerin olması sizi şaşırtabilir sevgili aslan burçları. Özellikle Şubat ayında tapınak yolu var. Ruhunuzu dinlendirmek, ne istediğinize karar vermek için biraz kendinize vakit ayırın, meditasyon yapın, kendinizi şifalandırın dedi. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi melek kartları ve bir mucize bekle. Çünkü mucizeler sizinle sevgili aslanlar. Şubat ayında bu konuda bir mucize olacak, bunu bil ve inançla bekle dedi. Ee, güzellikler gelecek dedi. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal dedi. Evrenin kartı. Ve Hood Left Leg Submission, çubuk ledler zirvesi, zirveye ulaşma var sevgili aslanlar. Ben de diyorum ki her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdikleri mutluluk, neşe, bolluk, refah, sağlık, sıhhat olsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.